Kafkas Rüzgarı sizin için Gürcistan'dan esiyor.
Kafkas Rüzgarı sizler için esiyor.
Kafkas Rüzgarı sizler için esiyor.
Kafkas Rüzgarı sizler için esiyor. Çok güzel var.
Batum'un meşhur Piazza Meydanı'ndayız. Burası kentin merkezi de sayılabilecek bir yer. Sık sık konserlerin düzenlendiği bu meydan mimari özellikleriyle tipik bir İtalyan meydanını andırıyor. Şehri gezerken yorulanların dinlenmesi için de müthiş bir kafeye sahip. Piazza Meydanı'nın ortasındaki mozaiklerle kaplı alan da dikkatimizden kaçmadı. Gördüğünüz şekillerin hepsi elle işlenmiş. Piazza Meydanı'nın ortasından müthiş bir görsel şölen yaratıyor. Merhaba, nasılsınız öncelikle?
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Kaç yıldır burada yaşıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz burada?
10 yıldan fazladır buradayım. Burada bir ufak atölyem var. Tekstille uğraşıyorum.
Nasıl peki Batum?
Batum genel olarak güzel. Güzel, Batum seviyoruz.
Nasıl karar verdiniz buraya gelmeye?
Biraz tesadüflerle oldu.
Buraya çalışmak için geldim. Daha sonra kalmaya karar verdim.
Peki burada dans çok önemli, çok ön planda ve işte müzik grupları var.
Evet.
Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla dansları harika. Dansları harika, müzikleri harika. Bunlar zaten sanatçı bir toplum. Yerleşik bir toplum. Çünkü Gürcülere baktığın zaman 3000 yıllık tarihleri var burada, yazılı. Yani yerleşik bir toplum oldukları için sanata çok meyilliler. Çok meyilliler. Dansları harika, çok güzel.
Sık sık gidiyor musunuz konserlerine?
Fırsat oldukça gidiyorum konserlerine. Özellikle bunların bir iki tane grubu var. Suhuşkulevi var. Çok harika dans ediyorlar.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ediyorum sizler.
Biz deyiz. Nereye böyle?
Böyle arkadaşla dolaşıyoruz, geziyoruz Batum'da.
Nasıl Batum?
İyi diyelim, iyi olsun. Ben çoktandır gelip giderim. Severim. Her şey güzel.
Artık pasaport da kalktı. Problem de yok. Rahat rahat girip çıkıyorsunuz.
Yok, pasaport olsa da gene de giriyordum. Bir problemim olmuyor ben her zaman için. Bir de Türkiye'de de iş adamıyım. Öyle her yerde de iş yerim olan bir insanım. Burada da zorluk çekmiyorum.
Eras Meydanı'nda bulunan ve elinde altın post olan Medea heykeli Batum'a gelenlerin mutlaka ziyaret ettiği bir yerdir. Yunan mitolojisinde altın post zenginliği, gücü ve iktidarı temsil eder. Eski Yunanlılar için dünyanın bittiği yer olarak görülen Kafkaslar, Argonotlar efsanesinde de geçer. Argonotlar Truva Savaşı'ndan önce yaşamış efsane denizci gruptur. İsimlerini de bulundukları gemi olan Argo'dan alırlar. Batum'u en iyi burada yaşayan bir Gürcü'den dinleriz dedik ve Malhaz Bey'le buluştuk. Malhaz Bey merhaba, bize Batum'u anlatır mısınız?
Batum, Gürcistan'ın sahil denizlerinden, yani şehirlerinden en güzel ve en gelişmiş bir şehirlerden birisidir. Yani turizm bölgesi olarak anılan, yani Gürcistan'ın Las Vegas'ı olarak isimlendirilen bir şehirdir yani turistler için. Başka doğası çok güzel, insanları çok güzel. Türkiye'nin Karadeniz insanlarına çok yakın. Yani sima olarak da benziyoruz zaten.
Dışarıdan gelen bir turist Batum'da nereleri gezmeli?
Dışarıdan gelen turistler için özellikle hani bulunduğumuz sahil bulvarı dedikleri yani isimli parkı geziyorlar. Yani bunun uzunluğu neredeyse 12-16 kilometre uzunluğunda bir park. Sahilde yine botanik bahçesi diye bir yer var. Siz de gezerseniz çok iyi olur.
Burada insanlar kültür ve sanata çok düşkünler. Özellikle kendi kültürlerini korumak adına gördüğümüz her köşede bir faaliyet düzenleniyor. Bir konser görüyoruz, dans gösterileri görüyoruz. Biraz Gürcü kültüründen de bahseder misiniz bize?
Gürcistan devlet olarak 3000 yıllık bir tarihi var. Yani bu tarih boyunca da Gürcistan'ın kendi kültürü, örf ve adetleri var. Bu konuda her yörenin, Gürcistan'ın her bölgesinin kendisine özgü, yani kendisine ait bir şarkısı var, bir melodisi var, bir dansı, yani dans, halk dansları var ya, o konularda çok çok gelişmiş bir ülkedir yani. Gürcistan'ın %99'u yani yüksek öğretimli olmasa da lise mezunudur. Yani Gürcistan'da eğitim seviyesi çok yüksek olduğu için kültürel olarak da çok gelişmiş bir ülkedir. Maalesef yani kendi gelişimimizi çok olumlu yönden kullanamıyoruz yani.
Kafkas Rüzgarı ekibi Lazların memleketi Sarpi'ye gelmişken onların tarihine doğru bir yolculuğa çıkmadan olmaz dedi ve burada bulunan Laz Etnografya Müzesi'nin kapılarını çaldı. Batum'a gelmişken dans ve müziğine tanık olmadan olmaz diyoruz ve muhteşem konserine katılıyoruz. Hepsi ve daha fazlası Kafkas Rüzgarı'nda. Kafkas Rüzgarı sizler için esiyor. Kafkas Rüzgarı ekibi Lazların memleketi Sarpi'ye gelmişken onların tarihine doğru bir yolculuğa çıkmadan olmaz dedi ve burada bulunan Laz Etnografya Müzesi'nin kapısını çaldı. Müze müdürü Yaşar Bey ekibimizi karşısında görünce bizlere müzenin kapılarını içtenlikle sonuna kadar açtı. Müzenin müdürü Yaşar Bey, Laz Etnografi Müzesi'ni kendi imkanlarıyla oluşturmuş. Lazların tarihsel geçmişine ait görülmeye değer tarihi eserlerin bulunduğu bu müzede onların etnik kıyafetlerinden tarih öncesi çağlar olan taş ve maden devirlerinde kullanmış oldukları kap ve kacaklara kadar birçok değerli ve yaşanmışlıklarla dolu ayrıntıya rastlıyoruz. Türkiye sınırına sıfır mesafede bulunan Sarp'tayız. Sarp'a gelmişken Lazlarla alakalı bir şey görmeden olmaz dedik ve soluğu Laz Etnografi Müzesi'nde aldık. Burası 2012 yılında kurulmuş. Taş devrinden günümüze kadar birçok buluntuyu bünyesinde barındırıyor ve meraklılarına kapılarını sonuna kadar açıyor. Kafkas Rüzgarı sizler için esiyor.
Yaşar Bey, burada taş parçalar gözümüze ilişiyor. Hangi dönemden kalmadır bunlar?
Bunlar taş dönemden kalmadır.
Hı hı.
Arkeolog şeyleri, ne bileyim, bunlar bıçak biçim için kullanıyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Sonra bu da denize ağı düşme için içine, ne bileyim şu anda her şey o zaman millet nasıl yapılıyordu, adam daha bir şey bilmiyordu.
Hı hı. Evet.
Yavaş yavaş sivilizasyona, kültüre, evet öğrenmeye başladı.
Öğrenmeye başladılar, evet.
Sonra geliyor adam puli, sonra seramik yapıyor, her şey güzel.
Seramik burada da parçalar görüyoruz.
Baktınız mı? Şimdi güzel estetik var, biraz estetik var.
Evet.
Sonra bu da
O küçük kutu nedir mesela gördüğümüz seramik?
bu ne bileyim kadın için sürmakta krem, böyle şeyler.
Krem.
Ya krem ya yağ bir şeyler, güzellik yapmak için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Abi şu bakır zamanında, sonra yeni zamanı 1600, 1700, 1500, tabii bu kadar bir koyun haşlamak olur bu burada.
Bakıra geçiyoruz. Oo, o kadar eski yani, evet. Ateşin üzerine koyup bunlar da haşlıyorlardı etleri, yemekleri.
Ateşin üzerinde tabii ya haşlıyorlar ya böyle etmek yemekler çok büyük, budan büyük da var.
Hı hı.
Ha bu demir madde, bu demir madde.
O nedir?
Topraktan alınmış demir madde.
Demir.
Ya ya bu demir.
Bu hangi döneme ait?
Bu da
Kaçıncı yüzyıla ait?
taş döneminden sonra demir dönemi var, sonra pirinç dönemi var ya, demir döneminden sonra.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnsan ki demir yaptı.
Hı hı.
En zaman Troa var ya, Troa'da savaş var iken elinlere elde var idi bakır ve pirinçten yapılmış kiliçleri ama bu yerliler, Lazlar, Kolklar demirden yaptılar.
Hı hı.
Troa millete verdiler. Onların kiriliyordu. Sonra atilen, yalan ile o Troa aldılar. Yoksa almazdılar. Demir kiliçleri.
Tarihi süreçte o zaman Lazlar daha önde diyebiliriz.
Tarihi sure tabii ya, tabii Hitit, Şumer, Kolha, Urartu o zamanında.
Hı hı. Burada da bir beşik görüyoruz. Çok güzel süslenmiş, çok güzel üzerinde oymalar var.
Evet.
Hangi dönemden kalma bu?
Vardı. Bu böyle 1800-1900 senesinde bu Sarp yanıdır, Sarp'ta yapılmış, renkli oluyordu, çok renkli oluyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunda oyuncaklar var idi.
Hı hı. Buraya oyuncak asıyorlardı, öyle mi?
Oyuncaklar asıyorlardı. Bunda sers yapıyordu ya böyle, laçıklar çocuk yatsın diye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonra biliyorsunuz burada yatak, duşek, yatak.
Altında döşek var, yatak vardır.
Bu da Lazlar çok seviyorlar diyorlar ağacı çalışmak.
Bu nedir?
Bu cami kapısı, cami kapısı buradan camiden çok gitmiş cami kapısı ama resimlerde var yaşam ağacı.
Caminin kapısıydı. Hı hı. Bu üzerindeki figürler yaşam ağacını mı sembolize ediyor?
Budur yaşam ağacı. Aha bu yaşam ağacı. Aha bu yaşam ağacı.
Hı hı.
Bunlar biliyorsunuz da el oyma, her el oyması çok meşeden yapılmış.
El oyması bunlar, evet. Hı hı.
Çok senelik, bir 300 senelik.
O kadar eski, o kadar eski.
Tabii 300 senelik. Bu başka bir şey. Bu da bu orijinal değil. Ama orijinalda resimden, arkeolojik resimden alınmış, yapılmış.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedir?
Nedir bu? Bir gözetleme kulesi mi?
Bu koş diyorlar, koş diyorlar.
Hı?
Bu bizde Svaneti var, Svaneti eski kolkların eski Svaneti var.
Hı hı. Hı hı.
Onda şimdi de duruyor, taştan yapılıyor.
Hı hı.
Kışın çok büyük, kışın kar gelince yüksek yüksek gidiyorlar.
Hı hı.
Ne kadar kar geliyor yüksek.
O kadar yükseğe çıkıyorlar soğuktan korunmak için.
Sihir, her şey, sihir, soğuklar koruma için, ne bileyim kar yukarıdan gelme için, sönme için, ne bileyim her şeyle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu çok eski zamandan, aha o zamandan daha millete ne kiliç var ne bir şey.
Hı hı. Bunun içinde eski dönemde yani gerçeğinde odalar mı var?
Tabii odalar varıyordu. Merdiven ile yukarı odalar tam yüksek kadar.
Hı hı.
Hem düşman için karşı tüfek atıyor karşı.
Hı hı. Hem düşmandan korunmak için hem de kışın soğuktan korunmak için.
Hem düşmanla koruma, hem kışın soğuk koruma da hem her şeyle. O bu zamanda milletler, binlerce millete savaş vardı. Her zaman savaş vardı.
Evet.
Birbirini yendi mi o milleti alıyordu, kralı vuruyordu, kendi oluyordu böyle.
Hı hı. Kendisi hakimiyet sürüyordu, evet.
Urartu, Şumer, Kong, o zaman.
Hı hı.
Ha bu da en iyi, en iyi değil. En zaten Lazların işi balıkçılık.
Evet, en önemli köşeye geldik yani.
En önemli köşeden balıkçılık, Lazların balıkçılığı.
Hı hı.
Ha burada her şey orijinal içinde. Yalnız bu Hasan İçkini diyorlar. <laughs> Bu Hasan İçkini oturuyor her zaman.
Hı hı. Lazlar için balıkçılık çok önemli çünkü Karadeniz kıyısında yaşıyorlar zaten.
Çok önemli. Karadeniz daha ne yapsın?
En önemli geçim kaynaklarından bir tanesi.
Tabii. En önemli. Evet, evet.
Ve burada da çok güzel sembolize edilmiş.
Evet. Evet. Lazlar diyorlar ki yemek, içmek için hiç korkmuyoruz dedi.
Hı hı.
Denizde balık var, evde lahana diyor. Daha ne dert olur <laughs> dediği şey var, o diyorlar öyle atasözde.
Bu gördüğümüz nedir?
Evet, bu erkek giyimi bunlardan. Bu pantolon, kilotli pantolon, erkek pantolonu çok eski. 90-100 senelik pantolon.
O kadar eski yani.
evet, O kadar eski. Ha böyle pantolon yapılmış.
Bunun malzemesi nedir?
Malzemesi kalın şal da yapılmış ne bileyim.
kalın o dönem
Ama yazında giyinir, kışında yazın sıcak değil, serin soğuk tutuyor.
serin tutuyor, Kışında sıcak tutuyor.
Kışında Evet, bu pantolon ne bileyim güzel yapılmış. Çok eski. Bu da müzeye getirdik olsun diye çok eski. 100 senelik müze şeyi var. Bu erkek giyimi. Deniz rengi.
Ve üzerinde balık var.
Üzerinde balık var. Tabii deniz rengi, kemer, başlık, ne bileyim.
Bu peki yani günlük bir kıyafet mi?
Her günlük kıyafeti, gezme kıyafeti, günlük kıyafeti.
Günlük kıyafet.
Kahverengi de oluyordu, siyah da oluyordu. Lazlar siyah seviyorlardı, çok siyah seviyorlardı.
Ama mavi renk de onlar için önemli çünkü evet.
Mavi renk tonu için, yani için her zaman mavi renk Lazistan'da, denizde, yukarıda. Sonra bu kışın gezme için, bu da karda geziliyordu. Kara hedek diyorlar abulara. Gezince batmıyorsun da, batmamak için.
Ha, karın içine batmamak için.
Bu da kilici.
Kılıçlar görüyoruz burada da.
Bu Rus,
Bunlar kaç yıllık mesela? Bayağı eski sanırım şu arkadaki ve ortadaki.
eski tabii. Bu Osmanlı, bu Rus.
Hı hı.
Bu da çok eski. Bu söyledim ya şu anda Şumer zamanında altın kilic var idi ama onun yapılmış.
Hı. Oo. Hı hı.
Ondan sonra yapıldı. Abule var idi da Şumer kralın kilici.
Hı hı. Hı hı. Sümer kralı kılıcı.
Sümer kralın kilici.
Hı hı.
Tamam.
Arkadaki de yine üzeri çok güzel işlemeli.
Arkada çok eski yapılmış, yerli yapılmış, evet çok eski o da.
O belli, evet, çok eski. Hı hı.
Şu hem aşağı 100 sene, 90 sene böyle, daha aşağı olmaz, 2-30 sene olmaz.
Oo, çok eski. Evet.
Bu kadın giyimi, kadın yapılmış şeyler, mutfağı.
Evet. Hı hı. Bu nedir?
Bu mutfağı asılıyor ya, mutfakta.
Kadınlar bunu perde olarak kullanıyorlardı.
Perde, evet bu da çeyizlik, bu da çeyizlik, el örmesi, ütü,
Hı hı. El örmesi, çeyizler, tepsi örtüleri, danteller.
ateşi, ağaç ateş ütüsü, mum yakma için.
Hı hı. Hı hı. Aksesuarlar.
Evet. Ha, bu kadın giyimi.
Bu eşarp herhalde baş için, başörtüsü, yüz için.
Ha, başörtüsü.
Türkiye Cumhuriyeti Batum Başkonsolosluğu'ndayız. Yanımızda değerli Başkonsolosumuz Yasin Temizkan var. Efendim, sohbetimizi öncelikle sizi tanıyarak başlayalım diyorum ben. Ne kadar zamandır sürdürüyorsunuz görevinizi ve buraya ilk geldiğinizdeki izlenimleriniz nelerdi?
Öncelikle Batum'a hoş geldiniz. Başkonsolosluğumuza da hoş geldiniz. Ben 3 ay önce Batum'da başkonsolos olarak görevime başladım. Daha öncesinde Kuala Lumpur'da, Malezya'da görevim oldu. Suudi Arabistan'da Cidde Başkonsolosluğu'nda muavin konsolos olarak görev yaptım. Çeşitli merkez görevlerim de oldu. Eğitim olarak Orta Doğu Teknik Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümü mezunuyum. Malezya'da bulunduğum süre içerisinde de uluslararası ilişkiler alanında master çalışmalarım oldu.
Peki buraya geldiğinizde ilk izlenimleriniz nelerdi?
Çok olumlu izlenimlerle geldim. İlk 3 ayımda da bu olumlu ilişkiler, olumlu izlenimler teyit edilmiş oldu. Türkiye bakımından çok önemli bir ülke. Çok ciddi bir potansiyele sahip. Dolayısıyla başkonsolosluk olarak yapacak çok işimiz var. Zevkle çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki 20 kilometre uzaklıkta bulunuyoruz sadece Türkiye'ye. İki ülke arasındaki ilişkiler çok derin ve uzun dönemlere kadar dayanıyor. İlişkilerimiz çok sağlam. Siz ne yorum getireceksiniz?
Tabii yakın olmanın, komşu olmanın getirdiği farklı dinamikler var. İki ülke ilişkileri sizin de söylediğiniz gibi derin tarihi bağlara dayanıyor. Dostluk ilişkilerimiz var, kardeşlik ilişkilerimiz var, akrabalık ilişkilerimiz var. Türkiye'de Gürcü kökenli birçok vatandaşımız var. Burada yaşayan birçok vatandaşımız var. İki ülke arasında kimlikle seyahat edilebiliyor. Bunun altını çizerek söylüyorum, çok yakın Batum ve gelmesi çok kolay. Dolayısıyla yoğun bir trafik söz konusu. Bu trafik de ilişkilerin daha da derinleşmesine, güçlenmesine katkı sağlıyor.
Peki siyasi ilişkilerimize değinsek biraz, Türkiye ve Gürcistan arasındaki.
Türkiye ile Gürcistan arasındaki siyasi ilişkileri mükemmel olarak adlandırabiliriz. İki ülke arasında üst düzeyde sürekli temaslar söz konusu. Bir sorunumuz yok. Tarihten gelen miras aldığımız herhangi bir sıkıntı da söz konusu değil. Tabii bu derin ve güçlü bağlar üzerinde siyasi ilişkilerin de iyi olması iki ülke ilişkilerinin daha da ileriye gitmesi için zemin hazırlıyor.
Peki burada yeni projeleriniz var mı? Neler düşünüyorsunuz?
Yeni projelerimiz var. Türkiye, Gürcistan'ın en büyük ticaret ortağı, en büyük yatırımcılarından. Dolayısıyla ticaret alanında zaten ciddi çalışmalar yapılmış. Bunları daha da ileriye götürmek istiyoruz. Ekonomik ve ticari ilişkilerin yanı sıra kültürel ilişkiler de çok önemli. Özellikle Acara bölgesi bakımından biz başkonsolosluk olarak Türkiye ile yakın iller başta olmak üzere kültürel çalışmalara önem veriyoruz. Kültür alanında karşılıklı çalışmalar, birlikte ortak yapılacak projeler var. Bunlar üzerinde çalışıyoruz. Burada Türk kültürünün tanıtılması, İşte sinemasıyla, tiyatrosuyla, dansıyla, müziğiyle aynı şekilde Gürcü kültürünün de Türkiye'de tanıtılmasına yönelik çalışmalarımız var. Kardeş şehirlik ilişkileri var Batum'la Trabzon arasında. Önümüzdeki dönemde Rize ile Bursa'yla da başlatmak istiyoruz. Tabii bu bağlar çeşitli projeler beraberinde getiriyor. Biz de başkonsolosluk olarak bunların üzerine gidip somut sonuçlar almak istiyoruz.
Peki bir Türk buraya geldiği zaman nasıl bir yol izlemeli?
Bir Türk buraya geldiği zaman kendini öncelikle yabancı bir ülkede hissetmeyecektir. Türkiye'ye çok yakın. Onun dışında Türkçe yaygın bir şekilde konuşuluyor. Kültürler yakın. Karadeniz'i paylaşıyoruz beraber her şeyden önce. Dolayısıyla bir Türk buraya geldiği zaman kendi evinde hissedecektir. Deniz kenarında yeşillik, sakin, güzel bir şehir. Genel olarak Gürcistan'da çok güzel bir ülke. Yapacak, gezecek, görecek çok şey var.
Biraz da kültür ve sanata değinelim. Gürcü müzikleri biliyorsunuz dünyaya mal olmuştur artık. Dünya tarafından ayakta alkışlanan dans grupları var burada. Siz neler söyleyeceksiniz? Siz de katılım gösteriyorsunuzdur mutlaka konserlere veya dans gösterilerine.
Evet, ben de şahsen eşimle birlikte bu tür faaliyetlere katılmaya özen gösteriyorum. Gürcistan, Gürcü toplumu kültürle iç içe, kültürle iç içe yaşıyorlar. Doğdukları andan itibaren bir kültür ortamının içine doğuyorlar. Çocuklar küçük yaşlardan itibaren Gürcü danslarını öğrenmeye başlıyorlar, müzikleri öğrenmeye başlıyorlar. Onun dışında sanatın diğer dallarıyla ilgileniyorlar. Tabii bu küçük yaşlarda kültür ortamında başlayan kültürle ilişkiler daha sonra bu alanlarda uzmanlaşmalarına, çok ileri gitmelerine zemin hazırlamış. Dolayısıyla sokaktan dolaşırken birini çevirseniz size şiir okuyabilir, şarkı söyleyebilir, Gürcü dansları oynayabilir. Bu tabii çok zevkli bir çalışma ortamı bizler için yaratıyor. Gelecek olan misafirler için de zevkli, hoş bir ortam sunuyor.
Türkiye'de yaşayan Gürcü kökenli vatandaşlar ve Gürcülerin Türkiye'ye bakışı nasıl?
Türkiye'de büyük bir Gürcü kökenli vatandaşımız söz konusu. 93 Harbi'nden başlayarak çeşitli zaman dilimlerinde Gürcistan'da bulunan Gürcü Müslümanlar Türkiye'ye göç etmişler. Bunlar tabii zaman içerisinde Türk toplumunda çok ileri hem ekonomik alanda hem siyasi alanda üst kademelere ulaşmışlar. Bu da iki ülke arasında bir köprü oluşmasına yardımcı oluyor. Öncelikle iş adamlarımız duygusal bağları nedeniyle Gürcistan'a öncelik veriyorlar. Burada yatırımlar yapıyorlar. Yaptıkları yatırımlarda çok fazla kar güdüsüyle hareket etmiyorlar. Bu bizim işlerimizi de kolaylaştırıyor. Biz Türkiye'den çok fazla sayıda Gürcistan'a yatırım gelmesini, göre bölgemize yatırım yapılmasını istiyoruz. İş adamlarımızı teşvik etmek de bu işimizi kolaylaştırıyor. Onun dışında siyasette, ne bileyim medyada, birçok alanda Gürcü kökenli, Gürcüce bilen vatandaşlarımız var. Onları biz bir artı olarak görüyoruz ve onlara ulaşıp yaptığımız çalışmalarda onlardan destek alıyoruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Gürcistan'ın en büyük şehirlerinden olan Batum, 7 kilometre uzunluğundaki yürüyüş kordonu, tertemiz plajları, yemyeşil doğası, tarih kokan havası ve misafirperverlik kelimesinin bile az kaldığı insanlarıyla biliniyor. Türk sınırına yalnızca 20 kilometre uzaklıkta olan Batum, Acara Özerk Cumhuriyeti'nin yönetim merkezi. Karadeniz şehirlerinin aksine subtropikal iklime sahip ve özellikle bahar ve yaz dönemlerinde oldukça fazla turist ziyareti alıyor.